Yaşı kırkı geçenler hatırlar. O zamanlar ortaokul ve lisede her ders için senede iki kez dönem ödevi verilirdi. Öğretmenler bu ödevlere kanaat notu verirlerdi ve sonuç karne notumuzu etkilerdi. Her ödev için kütüphaneye gider, aradığımız bilgileri dev ansiklopedilerde bulmaya çalışırdık. İhtiyacımız olan cildi bir başkası almışsa beklemek zorunda kalırdık. Neyse ki sonradan fotokopi makineleri yaygınlaştı da bu bekleme süreleri dakikalara düştü. Sadece ödevlerimizi araştırırken değil, içinde bulunduğumuz toplumu ve dünyayı anlayabilmek ve belki de kendimizi tanımlayabilmek, hedeflerimizi gerçekleştirebilmek, kritik durumlarda doğru kararlar alabilmek için bilgiye ihtiyaç duyarız. Dijitalleşen dünyada artık bilgiye ulaşmak çok kolay. Ancak bu kez de doğru bilgiye erişebilmek hepimiz için zaman ve emek gerektiriyor. Peki teknoloji geliştikçe bilgiyle kurduğumuz ilişkide ihtiyaç duyduğumuz aracılar da ortadan kalkıyor mu gerçekten? İnternette saniyeler içinde önümüze düşen sayısız bilgi, televizyon kanallarında karşılaştığımız haberlerde bize anlatılanlar, gruplarda paylaşılan sesli ve yazılı metinler ve görseller aslında nereden geliyor? Bu bilgileri kim üretiyor? Dahası bu bilgiler doğru ve güvenilir mi? Covid on dokuz pandemisiyle birlikte bilginin üretimi ve dolaşımının yüksek seviyelere ulaştığını görüyoruz. Doğru bilgiye ihtiyacın arttığı kriz dönemlerinde bilginin ne tür formlarda karşımıza çıkabildiğine ve nasıl bir hız ve hacimde dolaşır hale gelebildiğine hayret ediyoruz. Karşılaştığımız bilgiler içinde komplo teorileri, söylentiler, uydurmalar, manipüle edilmiş bilgiler, propagandalar gibi güvenilir olmayan veya doğruluğu ispatlanmamış pek çok tür bulunabiliyor. Bu da bizi bazen kararsızlığa veya yanlış kararlar vermeye itiyor. Koronavirüsünün bulaşıcılığının hızla artması ve kısa sürede hastalığın bir pandemiye dönüşmesiyle Dünya Sağlık Örgütü bir açıklama yaptı. Yalan haberlerin koronavirüsünden daha hızlı yayıldığı ve bu durumun endişe verici olduğunu ifade etti. Hatta uzmanlar şu dikkat çekici cümleyi kullandı. Biz yalnızca pandemiyle değil, infodemiyle de savaşıyoruz. Elbette infodemi yeni bir kavram değildi. Bu konuşma bilgi ve salgın anlamına gelen kelimelerden oluşan bu kavramı dünya gündemine yerleştirdi. Sağlık Örgütü'nün tarifine göre infodemi, insanların bir kriz karşısında güvenilir kaynaklar ve rehberlik aradığı bir dönemde kısmen yanlış ve kısmen doğru olan çok fazla bilgiyle karşılaşmaları sebebiyle bu arayışın zorlaşması anlamına geliyor. Kriz anlarında hızla yayılan bilgiler büyük ihtimalle çoğu yanlış olduklarından dolayı değil, çok yüksek hacimde oldukları ve doğru bilgiye erişimi zor hale getirdikleri için olumsuz bir durum ortaya çıkarıyor. Belki de bu benzerlikten dolayı sosyal ağlarda çok hızlı yayılan paylaşımlar için viral sıfatı kullanılıyor.
Yanlış bilgi basılı, görsel ve dijital medyada ve sosyal ağlarda karşımıza çok farklı şekillerde çıkabilir. Kimi zaman bir metnin manipüle edilerek değiştirilmesi, kimi zaman da bir görselin veya videonun farklı bir anlama gelecek şekilde değiştirilip tekrar dolaşıma sokulması ya da tamamen gerçek olmayan bir içerik üretilmesi söz konusu olabilir. Bazen de aslında doğru olan bir içerik bağlamından koparılarak farklı bir anlama gelecek şekilde paylaşılabilir. Virüsün Çin'de bir laboratuvarda biyolojik silah olarak üretilmesi haberleriyle başlayan süreç, salgın vesilesiyle dünya nüfusunu azaltmaya çalışmaktan, aşılarla insanlara çip takılacağı noktasına kadar gitti. Pandeminin ilk dönemlerinde gruplarda dolaşıma giren, hastanede çalışan bir yakınım anlattı diyerek başlayan ses kayıtları sanırım hepimize gelmiştir. Hatta Türk insanının genetik olarak virüse dayanıklı olduğu bile iddia edilmişti. Saf alkolün virüsü öldürdüğüne inanan ve saf alkol içen yaklaşık otuz kişi bu bilgiye inanmanın bedelini maalesef hayatlarıyla ödediler. Peki yanlış bilgiyi kim üretiyor? Bunlar kamu kurumlarında veya ticari şirketlerde çalışanlar, siyasetçiler, komplo teorisyenleri ve internet fenomenleri olabilirler. Mesela bu dönemde aşı karşıtlığını savunan troll hesaplar kovid on dokuz aşıları ile ilgili birçok yanlış bilgi yaymış ve tartışmaları kışkırtarak salgınla mücadelede bir engel oluşturmuşlardır. Kasten yanlış bilgileri yayan aktörlerin çoğu zaman kendilerine fayda sağladıklarını akılda tutmak önemlidir. Bu çıkarlar siyasi, ekonomik, sosyolojik ya da psikolojik hedeflere hizmet ederler. İçeriğinde hedeflediği kitlelerde öfke ve korku gibi duygular uyandıran mesajlar daha hızlı yayılır. Aşıların otizme ve kısırlığa sebep olduğu, şehir sularının klorlanmasının sağlığımıza zarar verdiği, tek bir hap içerek zayıflanabileceği, kudret narı ve tuz yemenin Ebola virüsünü engellediği gibi sansasyonel ve tartışma ortamı oluşturan haberler, duygularımıza hitap ettiği için yalan oldukları ortaya çıktıktan sonra bile gerçekmiş gibi görülmeye devam eder. Peki aşırı bilgi yükü nasıl yönetilir? Dünya Sağlık Örgütü bir infodemi ortadan kaldırılamaz ancak yönetilebilir diyor ve yanlış bilginin yayılmasını engellemek için yedi hususa dikkat çekiyor. Kaynağı değerlendirin. Önce kaynağın güvenilir olup olmadığı kontrol edilebilir. Mesela internet sitelerinde hakkımızda ve bize ulaşın bölümlerindeki ayrıntılar okunabilir. Sosyal medya hesaplarının takipçileri ve geçmiş paylaşımları incelenebilir. Bir profilin ne kadar süredir aktif olduğu bilgisi de sahte olup olmadığına dair ipuçları sağlayabilir. Bir resim veya videonun gerçekliğini doğrulamak için tarama yapılabilir. Makalenin tamamını okuyun. Başlıklar bazen gerçeğin sadece yarısıdır. Bu yüzden Dünya Sağlık Örgütü makalenin tamamının okunmasını önerir. Sadece bir kaynakla yetinmemeyi de tavsiye eder.
Yazarı tanıyın. Yazarı araştırmak onun güvenilir olup olmadığını ortaya çıkarır. Tarihi kontrol edin. Söz konusu bilgi, makale, resim veya video ne kadar eski, güncel mi? Yoksa bir bilgi ya da olay bağlamından koparıldı mı? Destekleyici delilleri inceleyin. İnandırıcı hikayeler genellikle gerçeklerle desteklenir. Bunlar uzmanlardan iktibaslar, ilmi araştırmalara veya istatistiklere atıflar şeklinde olabilir. Peşin hükümlerinizi kontrol edin. İnsan niçin bir manşetten etkilenir? Kendi tepkileriniz ve yorumlarınızdan kendiniz hakkında neler öğrenebilirsiniz? Bilgilerin doğruluğunu teyit eden kuruluşlara başvurun. Şüpheye düşüldüğünde bu tür kuruluşlara başvurulabilir. Her şey bir damlayla başlar. O damla sızıntılar yol alır, büyür, yollar bulur ve insanlığa nice faydalı çağlayanlara dönüşür. Evet, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olun ve beğenin. Değerli yorumlarınızı bekliyorum.